8'e bakalım. Alperen telefondaki hava durumu uygulamasından hafta sonu günlerindeki hava durumunu aşağıdaki gibi öğrenmiştir. Verilen görseldeki yüzde değerleri o gün yağmur yağma olasılığını belirtmektedir. Buna göre cumartesi ve pazar günlerinin en az birinde yağmur yağma olasılığı yüzde kaçtır? Tüm durumdan iki günde de yağmama olasılığını çıkarırsam en az birinde yağmur yağma olasılığını bulmuş olurum. Cumartesi günü yağma olasılığı %80 ise yağmama olasılığı %20'dir. Yani yağmama olasılığı 1 bölü 5'tir. Pazar günü yağma olasılığı %50 ise yağmama olasılığı da %50'dir. Yani 1 bölü 2'dir. Tüm durumdan cumartesi yağmama olasılığı 1 bölü 5 ve pazar yağmama olasılığı 1 bölü 2'yi çıkarırsam en az bir günde yağma olasılığını bulurum. Cevap 1 eksi 1 bölü 10'dan 9 bölü 10'dur. 9 bölü 10 da %90 olur. Doğru seçeneğimiz D'dir deriz.